Beyler, iki bin on altının Kasım ayında içimizden biri ağır bir hastalığa yakalanacak.
Aa!
Ağzından yel alsın ya. Ağzından yel alsın ya.
Haziran iki bin on altıda Rasim'in aylardır omuz verdiği Dursun Özbek olmayacak.
Aa!
Temmuz iki bin on altı Türk milli takımı gruptan çıkamayıp memlekete dönmüş olacak.
Aa!
Ya şoma hocam, bu kadar şoma ağızlı ol.
Fatih Terim istifa edecek mi hocam?
Ya bir hayırlı konuş ya da sus.
Şubat, Şubat iki bin on altı bir futbol baronu. Futbol yazar, yorumcu baron Çeşme'ye gidecek ve eyyamcı olarak tarihte yerini alacak.
Kim lan?
Ve Mayıs iki bin on altı Fenerbahçe şampiyon olacak.
Allah! Hukuk! En güzel yorumum buydu, en son yorum.
Adımın Ahmet olduğu gibi biliyorum.
Kasım ayında içimizden biri ağır bir hastalığa yakalanacak.
Ağır
Ağzından yel alsın.
Allah korusun.
Allah
Belki de ben.
Milli takım gruplardan çıkamayacak.
korusun hocam ya. Allah korusun.
Çıkamayacak.
Fenerbahçe şampiyon olacak.
Mayıs iki bin on altı Fenerbahçe.
Çok önemli bir gazeteci Çeşme'ye yerleşecek. Dursun Özbek başkanlığı bırakacak.
Gazeteci demem yani, çok bırakacak.
Aziz Yıldırım.
Aziz Yıldırım en az dört sene daha.
Bırak.
Sayın Fikret Orman.
Fikret Orman'ı çok ciddi bir evlilik bekliyor.
Çok ciddi ne hocam? Daha önce gayet ciddi miydi?
Yani ciddi anlamda bir evlilik bekliyor. Ama hayatı boyunca evlenip boşanmalarıyla gündeme gelecek.
Sinan var ya, buz kesti adamı var. Hocam Sinan'ı öldüreceğim.
Maalesef. Sinan, seninle ben Eylül iki bin on altıda çok kötü bir vaziyette yakalanacağız.
Çok sessiz konuşuyorsun. Biraz daha yükselt hocam sesini.
Sen ve ben çok tuhaf bir yerde yakalanacağız.
Ne de?
Aa! Bir daha bir tekrarla.
Ya Rasim neler söyledi, duymuyor musun?
İki dost
Sinan abinin duruşa baksana. <laughs> Ben hiç böyle görmedim.
çok tuhaf bir yerde yakalanacağız.
Sinan abi.
<laughs>
Hayırlısı.
Hayırlısı diyor da. Ya e, tuhaf bir yer neresi ya?
Hayırlısı ne diyelim.
Tuhaf.
Ertem,
Nere?
Abi tuhaf derken yani
Ertem, iki bin on altının Temmuz'unda
çok önemli bir makamda da olabiliriz yani.
Aa inşallah ya.
aramızda olmama şansım var.
Nasıl hocam? Bir daha söyle.
iki bin on altı yılında bu beşliyle birlikte olmama durumun var. Yüzde yüz değil, ihtimal var.
iki bin on altı Temmuz'unda benim sizle olmama ihtimalim var.
Var.
Öyle mi?
Başka, başka bir ekibi mi Kıbrıs'a götürecek?
<laughs> Başka bir ekibi.
Dur abi bu son cid... Bir dakika abi bu hastalıklar falan rahatsız etti beni.
Aman hocam tehlike, tehlike yapma hocam, ama ters bir şey söyleme.
Hocam yapma vallahi yapma.
Aa, kabul etmem.
Belki öleceksin. Belki ağır hastalık nedeniyle programlara ara vereceksin. Belki başka kanalın başına geçeceksin.
Hocam eşi falan seyrediyordur yapma sana
Aa.
Belki medyacılığı bırakıp örneğin mobilyacılığa başlayacaksın.
ya.
Mobilyacılık. <laughs>
<laughs> Mobilyacı Ertem.
Yok hocam, daha büyük medyada, medyalarda ilerleyecek.
Ve ben ömrümün son iki buçuk yılına girmiş olacağım.
Aa! İki buçuk yıl mı? iki bin on sekizde hocam gidici misin Abbas Yolcu?
Ölüyor mu? Bakışa bak, hocanın bakışa bak.
Ya iki bin on sekizde öleceğim dedi adam ya.
Abdülkerim abi nasıl görüyorsun hocam?
Allah korusun hocam. Yap.
Yapma yapma etme diyor bak.
Kötü şey.
Yapma.
Kulun köle bak.
Vallahi ben etkilenirim. Vallahi ben etkilenirim. Allah aşkına kötü bir şey deme ya. Ben etkileniyorum böyle şeylerden.
<laughs> Bakışa baksana.
Vallahi.
Yapma etme diyor, yapma etme diyor bak.
Sinan abi.
Güzel bir şey söyle.
Yalnız Sinan Engin heykel gibi kasıldı.
Vallahi ben çok şey oluyorum.
Şok oluyor, şok yaşıyor. Allah şok yaşıyor.
O ne hocam? Dört, dört yıl göster.
Dört yıl ömrüm mü kaldı?
Dört yıl göster.
Dört yıl ömrü kaldı. Allah, dört sene sonra Abbas Yolcu.
Dört yıl gösteriyor.
Dört yıl sonra.
Ne o söylesene ne o dört.
Enes Özdemir demiş ki, Enes Özdemir. Ha pardon, Abdülkerim abinin lafını yazmış. Hocam nerede nene, teyze, teyze, babaanne, anneanne var tanıyorsun. <laughs>
Hocam bu ne ya? Bir dakika dur Ertem var, o konuyu değiştirme ya. Böyle dedi bak.
Hocam dört yıl ömrü kaldı diyor, Allah korusun.
Ya, ya Allah
Dört yıl iyi, iyi bir zaman.
<laughs> Dört yıl sonra.
aşkına ya.
Burada en
İyi mi?
Yani daha mı erken gitsin?
çarpıcı
Ama Apo için değil yani.
Daha mı erken gitsin?
Bir insan için dört yıl iyi bir zaman yani şu an.
dört yıl içinde
Hocam Allah aşkına ben vallahi etkilenirim benim.
Hocam bu ne diyor ya, bir dakika, iki buçuk sene sonra ben öleceğim diyor. Dört sene sonra Apo ölecek diyor.
Ya öyle mi diyorsun?
Allahu Ekber.
Dört yıl mı? Ya bir dakika dur ya.
içimizde Allah bilir tabii de. Seni çok uzun ömür bekliyor. Dört yıl içerisinde dede oluyorsun. İkiz dedesi.
Aa!
Aa inşallah hayırlısı.
Sinan,
Dede, dede
Hayırlısı inşallah.
burada çarpıcı nokta, e, avucumun içi gibi biliyorum ki Eylül ayında, iki bin on altı Eylül'de çok sıkıntılı bir yerde seninle baskın vereceğiz.
Abdülkerim. Aa! Bir de baskın, baskında yakalanacaklar.
Sinan gözlerini kaçırma benden.
Ha ne için?
Gözlerini kaçırma.
Baskın derken yani ne hocam?
Bilmiyorum Sinan.
Allah bilir. Olabilir yani, bilmiyorum ki.
Baskın ne hocam ya?
Sinan da ne rahat görüyor musun? Olabilir diyor. Basılalım diyor bak Allah.
Abi yapacak bir şey yok yani ne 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 yani.
En net, en net gördüklerim üç şey.
Ya lokantada yakalanabiliriz hocayla. <laughs> İç, içerken.
En net gördüğüm üç şey. Bir, Sinan'la Eylül ayında, Sinan'la Eylül ayında yaşayacağımız büyük sıkıntı.
İçki içerken yakalanabiliriz. Bu Eylül mü?
Mayıs iki bin on altıda, hep iki bin on altıdan bahsediyorum. iki bin on altıda Fenerbahçe'nin En az dört puan ve üzerindeki şampiyonluğu, dört puan ve üzerinde ve Ertem'in büyük bir ihtimalle, Ertem Eylül'de seni karanlık görüyorum.
Aa.
Sanki yoksun burada. Burada senden daha yavşak. Burada senden çok daha tuhaf bir adam oturuyor. Ya sen o, osun anlamında söylemiyorum. Yanlış anladın.
Ya ne demek hocam?
Yan, yanlış anladın.
Bu ne ya?
Ya öldürseydin daha iyiydi.
Senden daha yavşak dedin.
Senden daha bilmem ne ne demek hocam?
Hayır hayır hayır.
Senden daha yavşak dedin hocam.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hocam ne yapıyor ya? <laughs> Bu Remzi Hoca sana iyi gelmiyor.
Bir dakika. Estağfurullah. Estağfurullah.
Sinan abi kime üflettin ya?
Sen mahvettin bunu, sen mahvettin Sinan Engin.
Estağfurullah. Yanlış anlaşıldıysa özür dilerim. Onu o anlamda kastetmedim.
Evet.
Seninle alışverişimiz iyi. Seni çok seviyorum. Ama belki de karanlık görüyorum Eylül. Temmuz, Ağustos, Eylül'ü burada. Seninle ilgili.
Hayat hocam.
Eyvah.
Ve sen.
Eyvah.
Oy ben yırttım ya.
Bu yıl senin için çok sıkıntılı Rasim.
Eyvah hocam. Bir normal yıl geçirebilirdik. iki bin on altıda sıkıntılı. <laughs> Evet hocam dinliyorum.
Gastrointestinal sistemin nasıl Rasim?
Ne sistem hocam?
Gastrointestinal sistem.
Yani mide, bağırsak.
Mide, bağırsak sistem.
İyi vallahi bir sıkıntı yok.
Bağırsaklarda sıkıntı var mı?
Bir sıkıntı yok. İyiyim.
Bir baktırsana.
Eyvah. Şu anda böyle dedin çıktı vallahi. Ben hemen baktırıyorum.
Kalın bağırsakta problem görüyorum.
Baktırayım da o kötü yerden sokuyorlar falan.
Onu ben bilmem.
Yani öyle baktırmak istemem.
Ben söylüyorum.
Hocam Alişan çok merak etmiş. Alişan'la ilgili bir şey görüyor musun iki bin on altıda?
Aa Alişan.
Alişan kim?
Bizim Alişan.
Ha bizim Alişan.
Ne Alişan olacak başka hocam?
Yok ona konsantre olmadım.
İbrahim Tatlıses'in filmi vardı Alişan
Dur bakayım.
Dur bir
Alişan.
olacak hali yok.
dakika dur, konsantre olsun Alişan'la ilgili.
Ali, Alişan hocam iki bin on altı.
Alişan'ı çok zengin görüyorum.
Oo malı götürecek
Zengin zaten ya.
Çok zengin, daha da zengin.
mi hocam?
iki ise dört, dört ise sekiz.
Mal,
Gözünü toprak doymuş
Çok
malı indirecek mi?
ya.
zengin görüyorum.
Zaten zengin ya.
Ama dikkat etsin, çok zıplıyor. Genç adam zıplamasın, başına bir iş gelebilir.
Ne anlamda zıplıyor hocam?
Genel anlamda.
Alişan kötü anlamda zıplamasın.
Hangi zıplama?
Kötü anlamda demedim canım.
Dünyanın en beyefendi adamıdır.
Allah Allah.
Ne anlamda? Alişan evli mevli değil. Değil mi? O anlamda mı zıplama hocam?
Ve
Yani şey mi?
Ya çok geziyor, çok dolaşıyor anlamında söylüyor herhalde ya. Adam tramplenci mi zıplıyor, ne, ne zıplama?
Pompa falan.
Tövbe estağfurullah.
Ertem, ölme ihtimalim var.
Alişan iyidir ya.
Ne hocam?
Ölme ihtimalim var.
Hepimizin var işte.
Hocam ölme ihtimalim var dedi, beni bitirdi ya. Ölme ihtimalim var diyor şimdi ya.
Ne zaman ama? Hepimiz öleceğiz hocam.
Hocam çoluğum çocuğum var ya.
Önümüzdeki yıl.
Hocam bak eşi seyrediyor, etkileniyordur ya.
Ya kardeş, beyler, beyler Vanga teyzeye inanıyorsunuz da Vanda dayıya niye inanmıyorsunuz?
Bak beni, ben temin hakikaten cidden rahatsız oldum. Aa.
Van'da dayı, Van'da dayı.
<laughs> Van'da dayıymış bak bu da. Van'da dayı.
Van'da dayı ne hocam?
Rasim.
Ama Sinan, bir müddet takılmayalım seninle.
Efendim? Hı?
Takılmayalım.
Bak <laughs> Beşiktaşlı, Beşiktaşlı Seyit, Seyit Ateş sormuş hocam. iki bin on altıda kaynanam ölecek mi?
Seyit abiyi bitirdin şu anda biliyorsun değil mi?
Seyit Ateş, aynen.
Hayır, adam sana okumak için söylemiyor.
Beşiktaşlı Seyit Ateş iki bin on altıda kaynanam ölecek mi?
Onu bilmem ama kaynanası biraz, kaynanası onu yarın döver.
Madem çok istedi söyleyeyim. Ağır bir felç geçirecek. Üç ay sonra da ölecek. Allah affetsin. Tövbe estağfurullah.
Allahu Ekber. Adamı kadın indirdi.